Selamünaleyküm. Bir videomuzda karşınızdayız arkadaşlar. Dolphin X P sekiz ile anahtar çekme makinesini kutudan açacağız, kuracağız bakalım hep beraber. O, Bismillah diyelim, açalım. İşte tek elle de olmayacak, bir yerle kamera çekip bir yerle cihaz bir şey olmayacak gibi gözüküyor da yardımcı gelince mi devam edecek videoyu? Evet, bir tane kullanma kılavuzu, garanti belgesi. Hoppa. Oo. Arkadaşlar tek elle olmuyor. Ben bunu bir açayım. Adamlar öyle bir saralamış ki köpüğü çıkarmak için bile uğraşıyoruz. Ya bu Çinlerin bu kargo paketlemesine hastayım. Hazine mi sakladınız be? Köpüğü bile yarım saat açtım arkadaşlar. Evet, makineye kavuştuk. Makinenin içinde neler var bakalım. Bir adet adaptör sanırsam bu. Şöyle. O gayet kaliteli bir adaptörü var. Ağır da. Güç kablosu. Bir tane fırça. Aa, hediye anahtar göndermişler. Evet. Bu da bıçağımız. Bu makineye arkadaşlar kasa anahtarı çekmek maksadıyla istedim ben. Bakalım sonucu göreceğiz.
Hala çıkmıyor. Evet, küçük oyuncağımız yerini ayırmıştım zaten ben. İki makinenin arasını. Tam denk geldi. Elektrik bağlantısını yaptım arkadaşlar. Arkada küçük bir adaptör girişi var. Oraya bağlıyorsunuz. Ondan sonra on off düğmesi var. Ona bastığınız zaman makine çok az bir ses çıkararak çalışıyor. Şu da şöyle göstereyim. Mengenenin gel git kolu yapmışlar. Bu da anahtarı bıçağa yaklaştırma için şu şekilde. Buraya da anahtar takacağız arkadaşlar. Ham anahtarı ve çekecek olduğumuz anahtarı takarak. Şu şöyle göstereyim. Asıl benim amacım şu kopyalanmıyor dediğimiz, geri gönderdiğimiz müşterinin asma kilit ve e, bu motorların kilitlerinin bir anahtarı var. Onu çekmek için. Antalya'da motor çok biliyorsunuz. Şu şekilde anahtarları da çekiyormuş. Evet. Bizde pek şimdilik yok da Çin malı geldiği sürece devam gelecek. Normal kasa anahtarına, para kasa anahtarına çekecek. Şimdi bir de anahtar deneyim ben. Anahtar takayım, deneyim. Makine güzel arkadaşlar. Yani bu rakama böyle bir şey gayet güzel. Bunun hemen ardından e, Dolphin X P sıfır yedi var. Pandora makinesi. Onu açacağım. Onu e, bir arkadaşa çektireceğim kamerayı. Baştan sona sıfırdan kurulumunu ayrıntılı bir şekilde göreceksiniz. Bunu yalnız çektiğim için e, çok sağlıklı bir video olmadı. Öyle sanıyorum. Bilmiyorum. Videoyu da daha kendim izlemedim. Şimdi hala çekiyorum. E, bitsin mi? Ondan sonra bir bakacağım zaten. Yayınlamaya uygun görürsem yayınlayacağım. Yoksa da silip atarız zaten. Ama makine hoşuma gitti yani. Gayet güzel. Bu mengenenin de değiştirerekten normal ev anahtarı da çekilebiliyormuş arkadaşlar. Şu mengeneyi değiştirip dört bin beş yüz lira falan düşüyor makine. Bu mengeneyi değiştirip ev anahtarı da çekebildiği söyleniyor. O mengeneyi ben şimdilik almadım. Ama sanki alacağız gibi gözüküyor. Çünkü bu makine burada çok yatar. Gerçi bizim ev anahtarı çekme makinelerimiz var da. Bu seyyar için on iki volt için arabada çalıştırmak için güzel olacak.
Şimdi arkadaşlar makineyi biraz karıştırdım. Ondan sonra kendim anlayayım, ondan sonra size anlatayım dedim. Burayı gevşetiyoruz. Şu mengeneyi gevşettikten sonra şu üsttekini şu şekilde asılıp şu şekilde asılıp şöyle tutup bunun anahtar takma ağzının yönünü çevirebiliyoruz. Biraz yay sert. İyice gevşetmemiz gerekiyor. Evet. Şimdi kasa yönü yaptım ben. Kasa anahtarı yönü yaptım. Şu şekilde kasa anahtarlarını takabiliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, şuradan da bıçak yaklaşım ayarını, şuradan da bıçak yaklaşma ayarını ayarlayabiliyorsunuz. Sıfırlamasını yapabiliyorsunuz. Bu kadar. Yani buradan mengene sağ sol, buradan yukarı aşağı, buradan da anahtarı yaklaştırma ayarını yapıyoruz. Yani çok aşırı bir teferruat değil. Herhangi bir acemi birisi bile kullanabilecek şekilde tasarlamış adamlar. Profesyonel makineye satıyorlar. Yani her çıkan makine arkadaşlar, ben şu dikkatimi çekiyor. Her geçen gün daha acemi. Bizim ilk çıraklık öğrendiğimiz makineler ayarı şunu bunu ölümdü ya. Her geçen gün yeni çıkan makineler sanki daha acemi insanlar kullansın diye yapıyor. Bana öyle geliyor. Evet, videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kasa anahtarı çekmek isteyenler, şimdi ee, aslında videonun başında söylemek istediğim sonunda söyleyeyim. Ee, bizim bir sürü yerli markamız var. Anahtar makinesi yapan. yirmi beş bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira parası isterler. Yani şu günün şartında. Ee, bunda ışık. Laftan lafa geçiyordu. Şurada bir ışık istermiş. Tek eksiği şurada bir ışık. Bu ışığın yanma şekli var. Ha. Evet var arkadaşlar. Evet. Şimdi bir konuya başladım. Kafam hemen ben bir açık ararım. Orada bir ışık aramıştım. Bulduk. Işık düğmesini koymuşlar. Tamam. İşte diyeceğim e, yerli firmalarımız Nedense bu makinenin tek sadece kasa işini yapan makineye yirmi beş bin lira, otuz bin lira para istiyorlar. kırk bin lira isteyen oldu. altmış beş bin lira isteyen oldu. Ee, bu makineyi ben yirmi üç bin, evet yirmi üç bin liraya falan aldım. Yani iki Şubat ayının e, on beşinde diyelim. Dolar kuruyla hesaplayın. iki bin yirmi beş yılının Şubat ayının e, dolar kuruyla hesaplayın. Yurt dışından geldi. Kargosu şunu bunu bir sürü teferruatı var. Öyleyken bana o fiyata mal oldu. Bizim e, üreticiler nedense yani çok para istiyorlar ve e, bu makinede üç tane işlev var. Hatta dördüncü işlev var. Artı dört bin beş yüz lira verirsen şu mengenenin değişini takıp e, ev anahtarı da çekebiliyorsun. Şu anda e, şu, şu anahtarı bilen biliyor. Çekemiyoruz deyip geri gönderiyorduk bugüne kadar. Kasa anahtarı zaten e, başlıca bir numaraya koymuşlar. Başlıca görevi kasa anahtarı. Şu tip anahtar da e, gelir mi? Gelebilir. İşte bunların kalıbını, şununla şunun kalıbını bulmakta kaldı şimdi. Kasa anahtarımız var elimizde. Bununla bunun ikisinin kalıbını bulduk mu bu iş şey olur. Yani çok da şey yapmayacağım şimdi. E, sen illa yabancı malımı kullanmak istiyorsun. Hayır, bakın benim burada her türlü makinem var. Güler'in de var, Kurdun da var. Ee, ben önce yerliciyim ama kendi bütçemi de düşünmem gerekiyor. Paramı da düşünmem gerekiyor. Ben bu makinenin yaptığı işe, yapan makineye kırk bin lira vermektense yirmi beş bin liraya mal etmek bence daha mantıklı. on beş bin lira çoluğumla çocuğumla yerim abi. Niye? Yani siz olsanız ne tercih edersiniz? İki, iki tane aynı işi yapan makine var. Hatta biri e, biraz daha fazla iş yapıyor. yirmi beş bin lira. Diğeri de kırk bin lira. Ha, kalitesine derseniz bu makineyi yedi sekiz senedir kullanıyorum. Hiç daha hata yapmadı. Ev anahtar, şey, araba anahtarında. Bir tane anahtarımı zayi etmedi. Ee, o kaliteye güvenerek aldım bu Xhorse'yi. Bunu zaten şeyini de kullanıyoruz. C N C makinesini. Onda da bir sıkıntı çekmedim. Ha, bazen olabiliyor. O da e, derinle indiğimizde e, C N C makinede biz, hata bizde oluyor. Makinede değil de hata bizde oluyor. Yanlış anahtar takıyoruz. E, diye, ya uç kırıyor ya da okurken sonra okuyamadım diyor ya da yazarken yazamadım diyor. Sonuca baktığımızda e, salaklık yani <laughs> bizde oluyor. Yanlış anahtar takmış oluyoruz. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Tercih sizin.